Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz size çizim tableti kutu açılışı yapmıştım ve o pembe gelmişti. Şimdi değiştirdik ve artık tabletin rengi yeşil arkadaşlar. Sizin haberiniz yoktur diye söyledim. Şimdi tablet bu renkte. Eskiden pembeydi biliyorsunuz videolardan dolayı. Şimdi arkadaşlar bunun bekle, bunun kalemi nerede arkadaşlar? Aha, buradaymış. Bunun kalemi de böyle ya yeşil yazıyor değil mi? Bakın böyle arkanın ağası mesela. Böyle. Yeşil yazıyor değil mi? Biz aynı işlemi buna uygularsak yine aynı tepkiyi onda da verecek mi? Yani tablet bug'a girecek mi arkadaşlar? Sizlerle beraber onu test edeceğiz. Gördüğünüz gibi yine yeşil yazıyor. Bakın böyle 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 arkanın ağası gibi mesela. Böyle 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 yeşil yazıyor arkadaşlar. Ama denemeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın sevgili izleyenlerim. Şimdi deniyoruz. Abone olup like attıysanız ve abone olup like atın ve deniyoruz. Tepki gösterdi mi bakayım? Gösterdi mi arkadaşlar? Göstermedi. Teori yanlışmış arkadaşlar. Teori demek ki yanlışmış. Neden mi söyledim tableti değiştirdiğimi? Çünkü sizin de haberiniz yoktur. Aynısını yayınlayabilirim belki ama düşük ihtimal. Düşük ihtimal aynısını yayınlarım. Ama belki bıkarsınız diye yollamayabilirim. Yani iki kere aynı videoyu kim izler ki yani? Anlayacağınız gibi. Geri değiştirdik. Yeşil olduk. Yorumlara yazın rengi güzel olmuş mu? Bana göre mükemmel yani. Bana göre güzel olmuş. Şimdi bu tablette şöyle yapmayı denersek arkadaşlar. Bekleyin bir saniye bize. Bakın. Bu şimdi böyle. Gördüğünüz gibi yeşil yazıyor. Biz bunu zaten buna tepki göstermesini denedik ama göstermemişti. Peki ya arkadaşlar biz bunu kenarlarına şöyle ama hiç ayırmadan şöyle yaparsak yer. O zaman siler mi? Sizlerle onu diyeceğiz. Tuşa bakın. Elim tuştan. Basmadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Basıyorum. 1, 2, 3 ve bakalım. Evet, tertemiz oldu. Siliyormuş. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı.